Merhaba anne, merhaba. Dışarıdan geldim, yorgun, yorgun ve bitkin, yorgun ve bitkin bir halde uyuyor gördüm seni. Önce nasırlı ellerine baktım, sonra kırışmış gül yüzüne ve sonra bembeyaz saçlarına baktım uzun uzun. Bu sancılı hayat yaşantısında ne zorluklar çektiğini hayal ettim bir an. Toprağı tırnaklayarak doğurdun beni. Kimi zaman hastalandım, kimi zaman ağladım geceleri. Uyutmadım seni. Ama daha küçüktüm, küçücüktüm ben anne. Bilmiyordum, bebektim. Yoksa, yoksa üzer miydim seni? Hatırlıyor musun anne? Hani, hani okula ilk gittiğim günü, sabah erkenden kalkıp sıcak suyu ısıtıp leğenin içinde yıkadığını hatırlıyor musun? Ben unutmadım anne, ben unutmadım. Pislik içindesin lao, pislik deyişini unutmadım. Unutmadım anne. Ben unutmadım anne. İkimiz de ne sevindik ilk okula başladığım güne. Hani, hani okula yolcu ederken kapı önünden dönüp sana el sallamıştım ya. Sevinç, sevinç gözyaşlarını fark etmedim sanma. Ben onu unutmadım anne. Vay ki vay, vay ki ne vay. Ne çok yıprandın, ne çok yıllar aldı götürdü ömrünü ömründen. Ve yıllar geldi geçti. Ben de büyüdüm. Ben de büyüdüm anne. Ve zamanla ben de yıprandım. Ben de yoruldum be anne.
Ve babam, o dev çınar adam, ansızın uçuverdi ellerimizden. Vay be anne, vay ki ne vay. Hepimiz yıkıldık bir anda. O koca çınar nasıl oldu da devrildi yüreğimizden, ömrümüzden. Sanki birazdan kapıyı açarak ve her zaman oturduğu köşeye uzanıp "Of, çok yoruldum, yoruldum" diyecek sanki anne. Sanki yine bana dönüp "Çalış oğlum, çalış" diyecek bu anne. Hep öyle geliyor. Çünkü inanmıştık ya da inanmak istemedik babamın gidişine. Sonra baktım, baktıkça ağladım. Çünkü sen de yıkıldın, sen de yıkıldın babamın gidişine. Sanki bir fırtına koptu. Sanki yer yarıldı. Ve sanki bir tufan koptu. Bu evde anne. Of, of anne. Of. Ben, ben bu birkaç ayı yaşarken hayat neleri almış, hayat neleri almış, neleri ömründen, neleri ömründen anne, neleri ömründen, neleri ömründen.